Kaptan köşkünü hedef aldılar. Ardından gemiyi durdurmak için pervanesine halat attılar. Türk sahil güvenliğinin geldiğini görünce hızla olay yerinden kaçtılar.
Yunanistan sahil güvenlik birimlerince taciz ateşine maruz bırakılan Anatolian isimli gemi barınma amaçlı Haydarpaşa Limanı'na yanaştı. Burada bir süre bekleyişinin ardındansa tadilat amacıyla Tuzla Tersanesi'ne gidecek.
Gemide üç Türk'ün yanı sıra altı Mısır, beş Azerbaycan, dört Somali uyruklu personel bulunuyor. Anatolian'ı İstanbul'da gemi sahipleriyle armatör temsilcisi Cengiz Oluç'un ailesi karşıladı. Geminin demirlemesiyle birlikte Yunan sahil güvenliğinin uyguladığı şiddetin boyutu da ortaya çıktı.
Silah zoruyla durmaya zorladığı için durdurmaya çalışma şekilleri de zaten tamamen yasa dışıydı. Herhangi bir şekilde bizi telsizle veya başka bir iletişim yoluyla uyarmadılar. Yani biz durmadık. Hızımızı da kesmedik, rotamızı da değiştirmedik. Onları yok sayarak yolumuza devam ettik. Bu arada ikinci bot geldi. Ateş etmeye başladılar. İkinci bot gelince ilk bottan ateş etmeye başladılar.
Yunan sahil güvenliğinin açtığı ateş sonucunda bir kurşunun geminin kaptan köşküne isabet ettiği görüldü. Camdan giren kurşun geminin tavanını deldi.
Yunanistan sahil güvenlik birimlerince açılan taciz ateşi sonucu mermilerden birisi Kaptan Köşkü'nün kapısının camına isabet etti. Kaptan Köşkü'nde kapıya yakın herhangi bir mürettebatın bulunmayışı can kaybı ve yaralanmaların önüne geçti.
Armatör temsilcisi Cengiz Oluç, müdahalede bulunan Yunan botunun Türk sahil güvenliğinin bölgeye yaklaşmasıyla birlikte olay yerinden uzaklaştığını anlattı.
Benim telefon numaramı aldılar. Beni sahil güvenlik komutanlığından arandım. Bir kısa bilgi aldılar benden. Botlarımız geliyor diye bilgi verdiler. Zaten ben geleceklerini bildiğim için bizimkiler geldiği zaman onların gelmelerine fırsat, şey, zaman kalmadan bırakıp gideceklerini bildiğimiz için biz sadece biraz zaman gerekiyordu bize. Bizimkiler gelmeden ayrıldılar. Bir yarım saat falan sürdü bu taciz.
Eski adı Mavi Marmara olan gemi geçen yılda Afrika'da deniz korsanları tarafından alıkonulmuştu. Geminin önümüzdeki günlerde Tuzla Tersanesi'nde bakıma gireceği öğrenildi.